Dönülmez yollara sapmadan, Eylül kapımızı yakmadan, kalksana be gümüş saçlım, yakamıza resmini takmadan. Sen ülkemin Temmuz güneşi Hasan Hüseyin, ne dersin? Çelik mavisi daha fazla kalabilir mi karanlıkta? Ben mavi dedikçe sen kurşunlu günlere sıkışan barutu anla. Ki o günler Irak değil ozanım, tut elimden. Geç kalmayalım uzanım, tut elimden. Acı acı koktu yarpuz. Bak esmer alınlarda bakır tadı bırakarak şiirsiz gelip geçti Temmuz. Ay üstüne ay biner, mevsim üstüne mevsim, yel eser gün döner. Her şey, her şey doğal seyrinde. Bir o düşünce gelir beynimin orta yerisine çöreklenir. Ah, ah, aklım gider. Seninkisi şaka, çocukça bir oyun. Ama madem hiçbir çocuk şakadan örmez kumdan kalesini diyorsun. Koca adam, iki gözüm, ustam, duyuyor musun? Hücremden yüz bin kere milyon bağırıyorum sana. Elma, elma, elma. Şiir Nevzat Çelik, Yorum Atilla Yüceak. Ustamız Hasan Hüseyin Korkmazgil'in anısına saygıyla. Şiir sevdanın militanıdır, aşk örgütlenmektir. Eyvallah.